Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün Granny Chapter 2 ile arkadaşlar beraberiz. Haydi oyuna başlayalım ve bizi bu oyun neler beklediğini görelim arkadaşlar. Granny iyidir arkadaşlar. Granny oyunu arkadaşlar oynayanlar mutlu mutlu insanlardır arkadaşlar. Bakın bana ne kadar mutluyum. Evet. Kanıtladığıma göre arkadaşlar hadi oyuna başlayalım. Ve birinci günden itibaren ne olacağını görelim. Umarım arkadaşlar ilk günden itibaren bitirebiliriz arkadaşlar. İlk gün hadi gazamız mübarek olsun. Heyecanlıyız. Mükemmeliz. Hadi be. Şurada falan bir tane. Bu işimize yarar mı? Yaramaz mı bu işimize ya? Bu kapılar arkadaşlar kilitliyor. Ve arkadaşlar <laughs> su Granny'i bir aşağı çekeyim de ben bir. Su Granny önemli arkadaşlar. Ya. Şuradan da aşağı ineyim. Hadi be, silah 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 silah. Resim verdi arkadaşlar. Arkadaşlar Granny gittiği yere tuzak kuruyor. Yani geçtiği yerleri unutmamak için. O ne lan? Ya. Ya kenardan geçerim sandım ya. Geçemedim. Çok büyük hata. Ha, büyük hata. Neyse yeniden yapacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oynayacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yeniden ilk günden bitiremedik. Bu bizim için çok büyük bir yani can kaybı oldu. Canımızı kaybettik. Weapon key. Atalım şunu şuraya. Ha, bu işimize yarar ha. Bir el bombası alabilsek bizim için çok güzel olur. El bombası da yok orada, çok güzel ya. Bir dakika var ya, bunlar bayıltabilse benim için çok iyi olacak da bayıltamadım ya. Tamamdır, orayı açtık. Bakayım buradan bunu bir şey verecek mi? Vermedi. Ama ses yapıp Granny'yi buraya çekebilirim. Tamam, ikisi de arkadaşlar aşağı gidiyor. Çok güzel, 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 güzel. Silahı bulursam bunlar yandı. Silah buralarda yoktur. Silah buralarda yoktur. Niye yoktur? Ama buralarda vardır.
Granny, bundan sonra oyun bende bro. Bu silah bende olduğu sürece oyun bende. Silahı bıraktım ama beni öldürebilirsiniz ancak. Gelsin. Gelsin Grandpa. Gelsin. Yok ya da gelmesin ya. Şuralara bakayım da. Boş yere süreden kaybetmeyeyim ben. Bizim için Granny tehlikeliydi. Aa gel. Ben de tam da senin yanına gelecektim ya. Şu anahtar için. Şu anahtarı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakacağız. At şunu. Şimdi resim burada. Buralara bakar olmamız lazım. Şöyle açalım. Tamamdır. Bahçe makası verdi. Bu bahçe makası işim. Bu tel makası galiba bu ya. Bahçe makası değil. Şuradan şunu yıkalım. Bunu yukarı atalım. Yukarıdan bir item araştırmasına girelim. Vay. 10 numara. At şunu. Helikopter öğrendik. Burada hiçbir şey yok. Atla gitsin. Evet. Düşe kalka bu oyun bitecek arkadaşlar. İnanıyorum ben. Granny gittiğine göre silaha sarılma vakti geldi. Niye silaha sarılacağız? Onu da söyleyeyim. Çünkü şimdi Granny gelir ya. Hiçbir şey yok. Gel bak geliyor. Ayak sesini aldım. Gelmedi. Neyse önemli değil. Devam edelim. At şunu. Bunu da at. Kapının kolu geldi. Bak şurayı açmayı unutmayın. Burası işiniz çok yarar. Bak şunu da aldık. Ay oradan geldi tahmin edemedim ya. Aşağı atıyordum ben ses. Uf. Gün 3. Dayak yemekten yoruldum artık yani ya. Bir not defterim olsa da gün gün yazsam. Bugün bu dayağı yedim. Şu gün şu dayağı yedim. Bu nedir ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. İlk o kapıyı açtım yani. O kapıyı açtım. İyi oldu benim için. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar. Yani şuradan şu silahı alırım. Abi adam sopayı çok hızlı çekiyor. Dünya sopa çekme birincisi. Bu nedir ya? Ne ara çekti sopayı birader ya? Adam silahtan daha hızlı, yani mermiden daha hızlı sopa çekiyor. Abi bu yetenek nereden geliyor be? Yani böyle bir yeteneğin varsa bilelim yani. Dördüncü gündeyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Elektriği kestik. Kapının şeyini bulduk. Aa, bir anahtar kaldı galiba. Yok. Bir de şey kaldı. Şunu da götüreceğim ya. Korkar oldum yani. Münafık büyü yapıyor. Görüyor musunuz mu? Münafık herif. Münafık. Buraya gelsene. Kafasına vuracağım seni.
Lan! Wow! Adam bir anda Granny'e dönüştü. Arkadaşlar artık yani ben diyecek bir kelime bulamıyorum. Abi Grandpa nasıl Granny'e dönüştü lan? Arkadaşlar artık yani işin cıvığı çıktı. Yani artık biz bu oyunu alacağız. Eminim yani. Çünkü son gündeyiz. Bu bizim için bir ders olsun. Yani alacağız abi bu oyunu. Alamayacağız abi bu oyunu. Alacağız abi bu oyunu. Alamadık abi bu oyunu. Alamadık abi. Vay canına. Adamlar sistem düzmüş la. Allah helal olsun size. Helal olsun size abi. Bak bak bak. Granny'den icazet alıyor. Bak hareketlere bak. Adamlar var ya. Tam bir teknik dahi. Hadi yine oyuna geçelim. Haydi başladık. Arkadaşlar uyanıyoruz. Yeni bir günden uyandık. Sağlam dayak yedik. Yalan yok. Çok sağlam dayak yedik. Devam edelim bakalım. Hadi bakalım bu sefer olacak. Bekleyeceğiz biraz burada. Tamamdır arkadaşlar. O şanssızlığına yansın. Ben silahı bulmaya gidiyorum ve silahı buldum. Arkadaşlar bu kadar basitti. Basitsiniz Granny. Basitsiniz. Abi dur. Abi ufacık bir sese giden bir Granny'den ne bekliyorsun? Aha da Levi'yi de bulduk. Abi oyun var ya şu an var ya akıyor akıyor resmen. Akıyor akıyor. Ne ağza ben anahtarı bulmaya gelecektim yanına. Bana sürpriz olmadın yani. Hayır. Anahtarı vermesi sürpriz olur benim için. Abi gözünü seveyim anahtarı ver abi. Abi anahtar lazım abi. Tamamdır arkadaşlar, iyi gidiyoruz şu an. Anahtarı da bulduğumuza göre. Kapıyı aç şunu. Yükle. Bunu da bulduk. Bu da iyi bizim için. Belki tekneyle kaçarım. Tekne de iyidir. Hoştur. Yani tekne. Tekne.
Düştü, tamamdır. Araştırmaya devam ediyoruz. Weapon key'i de bulduk. Abi. Oyun var ya, akıyor abi, akıyor. Açıl kapı. Gidem şu şeyle de levyeyle de şeyler halledem. Şuraya bakmadım ama şuraya da baksam var ya. Uf. Tadından yapma. Kapının şeyi de bulduk. Akıyor resmen, akıyor akıyor. Oyun var ya dehşet vahşet bir şekilde hızlı devam ediyor arkadaşlar. Edemiyor arkadaşlar. Niye? Granny geldi. Kaçın. Granny! Silahım yok. Savunmasızım. Granny beni çökertmeye geldi. Granny beni çökertecek. Silah. Ha, orada. Granny'yi çökerteceğim. Gel Granny buraya. Gel buraya. Gel buraya kuzum. Gel kuzum. Sopanı görüyorum kuzum. Yapma böyle şeyler. Tamamdır arkadaşlar. Yani sok tabanca arkadaşlar. Granny'yi arkadaşlar korkutmaya yetiyor. Silah da var arkadaşlar. O da korkutuyor. At şunu. Şu an var ya oyun güzel ilerliyor. Şu an tüm canlarımız duruyor. Bir kere daha vurayım ben. Hiç riske atmayayım. Ben de senin için geliyorum güzelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şuradaki lavye ile bayağı bir yer açacağız. Yani önemli bir yer. Kaç yer açacağız? 3 yer. Bu arada galiba biz kapıyı bitirdik. Kapı bitti bu arada. Bize sadece bir şey lazım. Aa, bu lazım değil. Keski lazım arkadaşlar. Keskiyi bulduğumuz an bitiyor arkadaşlar. Yok bitiyor ya. Bitiyor diye hatırlıyorum. Yok bitmiyor. Anahtar var, unuttum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şuradan aşağı gidelim. Şuradan aşağı gidelim. Bakalım ne verecek bize. Tamamdır. Keskiyi de bulduk. Bir anahtar kaldı. Anahtarı unutmuşum ben ya. Ama anahtarı da bulacağımızı ben eminim. Kapının kolu tamam. Şeyi açtık. Kapının kolu, onu bunu her şeyi açtık. İyiyiz. Granny geliyor. Granny geliyor. Granny geliyor. Granny geliyor. Neyse şuradan devam edelim. Belki burada son bir şey buluruz ve. Aha da. Abi. Farkında mısın? Biz bunu unutmuşuz. Şuraya bir bakayım da. Abi, acaba buradan gelir mi ya? Abi gelirse ben bittim. İyi tamam, ses falan yok. İyi kurtardık. Kapıyı da kapat. Silah. Weapon. Silah. Abi gördüyse var ya ben bittim.
Kapıyı da açmamışsınız ha. Kapıyı da aç, kapı açıl. Yalvarırım kapı açıl. Açıldı. Abi münafıkta... Vay be! <laughs> Granny ne oldu? Senden daha hızlıyım dostum. Abi çok hızlı çektim silahı ya. Nerede o? Nerede o? Nerede o müzik keyfi dinleyen? Neredesin sen? Orada bir şey var mıydı? Dur dur, seni şimdi Granny'nin yanına göndereceğim. Gel buraya. Gelesin buraya kardeşim. Kardeşçiğim neredesin kardeşçiğim? Yok burada kardeşçiğim. Ha, uyuyor eleman. Dur onu. Dur dur dur. Onu yatıracağız uykusuna. Gördün bak, esas saygı duruşuna girdi silahı duyunca. Devam edelim arkadaşlar. Hay. Şu an arkadaşlar sadece anahtar eksik. Anahtarı da bulabilirsek tamamdır, buradan rahat bir şekilde kaçabilirik. Şunu ben bir açayım da şu aşağıdan. Bir tek anahtar eksik oldu. Anahtarı da bulduk mu tamamız. İşte ama anahtarı nereden bulabileceğiz? Şurada diye yerleri karıştırdım. Döndür. Evet. Açıldı. Abi şu an bir tek anahtar lazım ya. Anahtar acaba nereden bulabiliriz? Aklıma tek bir yer geliyor. Aklıma tek bir yer geliyor şu. Tamam, orayı da açtık. Kardeşim nerede? Geliyor arkadaşlar. Bir bela geliyor. Bir bela geliyor. Geldi ve gitti. Bu kadar da işte belaya. Helikopter kitabında bulduk. Tamamdır. Abi ben dur, aşağıda mermi vardı. Bir tane Grandpa'ya, bir tane de şuradaki şeye. Onun ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Hayvan mı acaba? Hayvan da benzemiyor ki. İnsan olabilir mi acaba? Yani bunların ne tür bir yani hayvan sevdiğini bilmiyorum ki ben. Şu an çok hırlıyor arkadaşlar. Yani umarım arkadaşlar bana lazım olan şeyi verir. Gel bakalım buraya. Gel buraya. Gel buraya. Helikopter key'i verdim. Gel gel Grandpa, gel gel. Gel Grandpa gel. Şimdi onu bunu yaptık. Her şeyi yaptık. Onu nerede bulacağımızı bilmiyorum bu arada ya. Ben şok tabancasını nereye attığımı da bilmiyorum.
Hayır. Umarım şurada anahtar çıkar ya. Vermedi. Muhtemelen yukarıki tarafta arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Oradan bulacağız. Dur aslında silahımız var ya. Şurada silah mermisi var. Tamam. Keski de aşağıdaydı diye hatırlıyorum. Hatta keski biz yukarı götürdük ya. Belki verir. Şu silahı ben bir alayım. Oradaki yeri açayım. Bakalım. Şuradan devam edelim. Keskiyi ben nereye attım onu hatırlamıyorum bak. Keskiyle kestik de kestim. Ha şurada. Tamamdır. Hop. Şuradan var şu anahtarı verirse var ya ben direkt kaçar giderim. Umarım verir ya anahtarı ya. Bir de helikopter yapmak zorunda kalmam. Ay şu an var dayak yiyeceğim diye korkuyorum ya. Şuraya gireyim de. Oradan geçeceğim. Tam geldi buraya. Benim için çok güzel oldu. Abi hızımı kesiyor bu arada. O eşya çok hızımı kesti. Şuradan direkt aşağı atlayacağım ben. Şunu açmaya gideceğim. Abi Granny peşime takıldı. Granny o da takıldı peşime. Şu aradan kaçıp gideceğim ben. Abi var ya dünya kaçma birincisiyim resmen ya. Nasıl kaçtım ama görüyorsunuz değil mi? <laughs> Bulamazlar, bulamazlar. Haydi beni bulamazlar. Acaba ben nereye gittim Granny? Granny şu an şurada. Abi görüşünü de istemiyorum ya, saklanıyorlar. Evet şu an çok güzel kaçtım. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın? Şu an var ya şansımı çok zorluyorum ya. Şu an var ya şansımı çok zorluyorum ben farkındayım da.
Arkadaşlar oyun bitti. Arkadaşlar oyunu bitirdim. <laughs> Evet. İyiydi, iyiydi. Çok güzeldi. Evet dostlar. Yani onun orada çıkması benim için çok büyük şans oldu. Zaten ben onu arıyordum. Güzel oldu arkadaşlar. Zaten ikisi peşime takılmıştı. Şimdi arasın dursunlar beni. Vay be. Bitirdim. Güzeldi. <laughs> Evet arkadaşlar, Granny Chapter 2'nun arkadaşlar sonuna geldik. Böyle videoların hepsi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi be. <laughs> Güzeldi. İyi. Son dakikada anahtarı bulmam çok güzel oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay.